Elif Hanım'ın sağlıklı yaşam yolculuğunda şimdiki durağı geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimi Doktor Nesrin Sezen.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Selam hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Elif Hanım, daha önceden konuştuk. Sizin sağlıkla ilgili şikayetleriniz neler, bir ayrıntılı görüşme yaptık. Buna bağlı olarak bazı testleri, kan testlerini yaptık. Vega testi yaptık. Özellikle vücuttaki bütün organ ve sistemlerle ilgili bize ayrıntılı bilgi veren bir testti. Onu yaptık. Gıda duyarlılıklarınıza baktık. Bağırsak florasına baktık. Vitamin mineral dengesine baktık. Dolayısıyla şimdi bunlara uygun bir yol haritası tekrar konuşacağız.
Tamam.
Sizin özellikle vitamin mineral dengesinde biraz düşüklük vardı. Özellikle B12'niz biraz düşüktü.
Evet.
Onları destekleyeceğiz. Bunun yanında gıdalarla ilgili bazı sorunlarınız var. Özellikle bağırsak flora bozukluğu ve buna bağlı gelişen gıda intoleranslarınız var. Onları düzenleyeceğiz. Biraz vücutta detoks sağlamak, bağışıklık sistemini güçlendirmek, metabolizmayı hızlandırmak açısından ozon tedavisi de önereceğim. Bu hem sizin içten sağlıklı bir şekilde bütün organ ve sistemlerin bolca kanlanması, oksijenlenmesini sağlayacak. Hem kilo vermenize de bir miktar yardımcı olacak. Aynı zamanda bağışıklık sisteminizi de güçlendirecek.
Ozon tedavisi haftada bir falan mı olacak, tek seferlik mi oluyor hocam? Nasıl oluyor?
Ozon tedavisi tek seanslık bir tedavi değil. Genellikle kür tedaviler uyguluyoruz. Tabii bunu yaparken kişiye göre, kişinin sağlık durumuna ve bünyesel özelliklerine göre karar veriyoruz. Ama çoğunlukla haftada 2 seans şeklinde yaklaşık bir 10 seans öneriyoruz. Ama bu tabii ki kronik hastalıklarda ya da kişisel bazı farklı problemlerde daha yüksek seanslar olabilir. Biraz da kişiye göre değişir. Ama çoğunlukla kür tedavi bir 10 seanstır. Size de o şekilde planlıyorum. Genellikle haftada 2 kez gelmenizi rica edeceğim.
Tamam hocam, teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Ve bu şekilde devam edeceğiz ve takip edeceğiz.
Tamam, o zaman ben randevu alacağım o zaman arkadaşlardan.
Aynen öyle ama tabii ki tedaviyi planladıktan sonra işte hangi günler, ne kadar sürede, nasıl gelebilirsiniz onu zaten planlarız. Şimdi gelmişken de ilk seans için ozon tedavisine başlayabiliriz.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Doktor Nesrin Sezen, tetkiklere uygun olarak adayımız Elif Büyükyıldırım'a tedavi protokolünü uyguluyor.